Merhabalar gençler. Bu dersimizde Compton saçılması ve de Broglie dalga boyu konusunu işleyeceğiz. Yalnız konuya başlamadan önce bu konu hakkında sahip olmanız gereken kazanımlara bir göz atalım. Compton olayında foton ve elektron etkileşimini açıklar. Compton ve fotoelektrik olaylarının benzer yönlerini belirterek ışığın tanecik doğası hakkında çıkarım yapar. Işığın ikili doğasını açıklar. Madde ve dalga arasındaki ilişkiyi açıklar. De Broglie bağıntısı verilir. Yani denklemi vereceğiz. Matematiksel hesaplamalara girilmez. Evet bakın, matematiksel hesaplamalara girmeyeceğiz. Burada de Broglie dalga boyunun denklemini vereceğiz. Onunla ilgili yorum yapmanız gerekiyor. Yani denklemle ilgili yorumlar gelir. Başta işte ışığın ikili doğası, yani hem tanecik hem de dalga olduğuyla alakalı bu konuya değineceğiz. Bir de Compton olayıyla daha önceki anlattığımız fotoelektrik olay arasında bir ilişki var. Onu da konu anlatımında vereceğiz. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi de yine bilmeniz gerekir. Şimdi konumuza başlayalım. 1919 yılında Einstein ışın fotonlarının doğrusal bir momentuma sahip olduğunu ileri sürmüş. Fotonların atom ile etkileşimlerinde soğurulmalar veya yayınlanmalar olabilmesi için atoma enerji ve momentum aktarılması gerektiğini söylemiştir. Gençler bakın, burada şöyle ilginç bir şey var. Şimdi foton dediğimiz bu küçük enerji paketleri, yani ışığın normalde bir kütlesi yok. Şimdi burada bir momentuma sahip olması gerekir diyor. Peki momentum neydi? 11. sınıfta momentumdan hatırlayalım. İtme momentum dersinde. Momentum bir cismin kütlesiyle hızının çarpımıdır. O zaman ışığın yani fotonların bir kütlesi yoksa nasıl momentum olacak? İşte gençler bu alem kuantum alemi. Kuantum alemindeki fizik yasalarıyla günlük hayattaki yani makro alemdeki fizik yasaları aynı değil. Makro alemde yani bizim gözle görebildiğimiz bu alemde klasik fizik yasaları geçerlidir. Fakat kuantum aleminde yani atom boyutuna indiğiniz zaman orada fizik yasaları artık değişiyor. Orada geçerli olan kuantum fiziğidir. Dolayısıyla bir cismin kütlesi olmasa dahi momentuma sahip olabiliyor. Einstein enerjisi HF olan bir fotonun momentumu için enerji bölü ışık hızı, buradan da HF bölü C bağıntısını ileri sürmüştür. Bakın bu H çarpı F yani Planck sabiti çarpı frekans. Bunu daha önce kullanmıştık. Bunun bir denklemi daha vardı. Dalga boylu denklem vardı. Yani herhangi bir fotonun enerjisini H çarpı F veyahut da HC bölü lambda şeklinde bunun enerjisini hesaplıyorduk. Ve Einstein diyor ki işte bu ışığın yani fotonların sahip olacağı momentumda bu enerji bölü onların hızı, yani buradaki C dediğimiz ışık hızı. Bunu oranlayarak bunların momentumunu bulursunuz diyor. Ve bunları oranladığınız zaman burada enerji yerine H çarpı F yazdığınız zaman denklem HF bölü C bağıntısı olmuş oluyor. Yani herhangi bir fotonun sahip olacağı momentumu bu şekilde hesaplıyoruz. Yani bizim klasik fizikten bildiğimiz M çarpı V değil, buradaki momentumu bu şekilde hesaplıyoruz.
Daha sonra Compton, bu kişi Einstein'ın bu ileri sürmüş olduğu fikri deneyle ispatlamaya çalışıyor ve bir deney yapıyor. Bir karbon hedefe X ışınlarını gönderir. Compton elektrona çarpıp saçılan X ışınlarının şiddetini ve dalga boyunu ölçerek saçılmanın klasik dalga teorisiyle açıklanamayacağını gösteren önemli sonuçlara ulaşır. Compton bu şekilde fotonu gönderiyor. Daha sonra bu gelen foton elektrona çarptıktan sonra elektron bir yöne doğru, fotonsa diğer yöne doğru saçılıyor. Şimdi burada şunu hatırlamamız gerekiyor. 11. sınıfta çarpışmalar konusu vardı. Çarpışmalarda biz iki boyutta merkezi olmayan çarpışmaları incelemiştik. Oradaki çarpışmalarda da aynen bu durum gözlemleniyordu. Fakat bu durum nasıl gözlemleniyor? Normal madde aleminde bir cismin kütlesi vardı, hızı vardı. Dolayısıyla bir momentum vardı. O yüzden çarpıştıkları zaman bu şekilde saçılma meydana geliyordu. O zaman eğer bu gerçekten bu şekilde olmuşsa, yani gelen foton elektrona çarptıktan sonra bu şekilde saçılmışsa, o zaman demek ki fotonun da bir momentum olması lazım. Yani kütlesi olmasına rağmen bir momentum varmış gibi davrandığına göre demek ki gerçekten de bir momentumu vardır. Bu deneyden bu sonucu çıkartıyoruz. Bir elektrona gönderilen enerjisi EF, frekansı F ve dalga boyu lambda olan X ışını fotonu bu çarpışma sırasında bir parçacık gibi davranarak, evet önemli olan kısım burası, bir parçacık gibi davranarak şekildeki gibi saçılmasını sağlar. Yani foton bu şekilde geliyor, elektrona çarptıktan sonra bu şekilde kendisi bir yöne doğru, elektronsa diğer yöne doğru saçılıyor. Bu da neyi gösteriyor? Demek ki foton bir parçacık gibi davranmış burada. Burada momentum yine korunuyor. Yani 11. sınıftaki momentum işlemini burada da yapabilirsiniz. Fakat kazanımlarda gördüğünüz gibi matematiksel işlemlere girmeyeceğiz. Fakat herhangi bir matematiksel soru gelirse de bunu 11. sınıftaki o çarpışmalar konusundaki momentumun korunumu yasasına göre yapabilirsiniz. Yani gelen fotonun momentumu, bakın burada bu şekilde göstermiş, eşittir. Burada saçılan fotonun momentumu artı saçılan elektronun momentumu. Momentum vektörel olduğu için burada saçılan fotonun momentumu bu yöne doğru olur. Burada saçılan elektron momentumu da bu yöne doğru olur. Çünkü hız hangi yöne doğruysa momentum da o yöne doğru olur. Daha sonra buradaki bu saçılan elektronun momentum vektörünün başlangıç noktasını bunun bitişine getirdiğiniz zaman şu şekilde olur. Bu iki momentum vektörünü topladığınız zaman da elde edeceğiniz şu bileşke vektör, yani toplam momentum bu başlangıçtaki momentuma eşittir. Burada onu anlatıyor. Bakın bu başlangıçtaki momentum, yani gelen fotonun momentumu. Şu ise saçılan elektronun momentumu, yani şu. Bu da yukarıya doğru gidiyor bu şekilde. Bu da saçılan fotonun momentumu. Bunlar topladığın zaman tıpkı 11. sınıftaki o çarpışmalar konusundaki gibi momentum burada korunacağını göreceğiz.
Diyor ki foton ve elektronun çarpışması merkezi olmayan esnek çarpışma şeklinde gerçekleşir. Momentum korunum yasası gereği gelen fotonun momentumu saçılan fotonun momentumu ile saçılan elektron momentumunun vektörel toplamına eşittir. Evet, buradaki anlattığımız olay. Burada momentum korunacak. Kısacası bunu anlatıyor. Enerjinin korunumu yasasından gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisi ile saçılan elektronun kinetik enerjisinin toplamına eşit olur. Burada çarpışma esnek oluyor. Esnek çarpışmada biliyorsunuz enerji kaybolmuyor. O yüzden başlangıçtaki bu fotonun enerjisi bu saçılan fotonun enerjisi ile saçılan elektronun kinetik enerjilerinin toplamına eşit olmuş oluyor. Yani enerji kaybolmamış oluyor. Örneğin diyelim ki bu gelen fotonun kinetik enerjisi 10 Joule olmuş olsun. Burada saçılan fotonun kinetik enerjisi de mesela diyelim ki 8 Joule olmuş olsun. O zaman burada saçılan elektronun kinetik enerjisi 2 Joule olur. Yani burada enerji korunacak. Başlangıçta toplam kinetik enerji ne kadarsa daha sonra işlem sonucunda yine toplam kinetik enerji aynı kalacak. Çünkü bu çarpışma esnektir. Esnek çarpışmada enerji kaybolmaz. Bu durumda gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisinden büyüktür. Fotonların enerjileri frekanslar ile doğru orantılı olduğundan gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansından büyük olur. Bakın burada örnek verdik, sayısal örnek verdik. Mesela gelen fotonun enerjisi 10 Joule. İşte saçılanınki mesela 8, bu da 2 olsun. Bu durumda o zaman gelen fotonun enerjisi kesinlikle saçılan fotonun enerjisinden daha büyük olması gerekiyor. Çünkü bu enerjinin bir kısmı burada saçılan elektrona gitti. Dolayısıyla bu saçılan fotonun enerjisi burada gelen fotonun enerjisinden küçük. Şimdi enerji ile frekans doğru orantılıydı. Çünkü enerjiyi nasıl ifade etmiştik bir foton enerjisini? H çarpı F, H Planck sabiti çarpı frekans demiştik. O zaman enerji ile frekans doğru orantılıysa o zaman gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansından daha büyük olacak. Bu çıkarım yaptık. Bir diğeri, fotonların dalga boylarına göre karşılaştırırsanız bu denklemi aynı zamanda nasıl yazıyorduk? Enerji eşittir HC bölü lambda diyorduk. Yani enerji ile dalga boyu ters orantılı. Ters orantılıysa o zaman enerjisi büyükse burada dalga boyu küçük olacak. Burada enerji küçük olduğu için bunun dalga boyu daha büyük olmuş olacak. O zaman gelen fotonun dalga boyu saçılan fotonun dalga boyundan daha küçük olacak. Buraya dikkat edelim. Dalga boylarına göre karşılaştırırsanız gelenin dalga boyu küçük ama frekanslara göre karşılaştırırsanız gelen fotonun frekansı daha büyük olacak. Buna dikkat edelim. Yorum sorular hep bunlar üzerine gelecek. Devam edelim. Compton saçılması sırasında fotonun dalga boyu ve frekansı değişse de aynı ortamda ilerleyen fotonların hızlarının büyüklükleri eşit olduğundan gelen ve saçılan fotonların hızlarının büyüklükleri de eşit olur. Evet, hız ortama bağlıydı. Aynı ortamda oldukları için bunlar gelen fotonun hızıyla saçılan fotonun hızı aynı olacak. Bunlar da zaten ışık hızı olacak, değişmeyecek. Yine yorum sorusunda buna dikkat edelim. Yani hızların büyüklüğü burada değişmez. Elektronun hızı ise fotonların hızından daha küçüktür. Çünkü elektronun kütlesi var. Bir kütlesi olduğu için bunun hızı diğerlerinden daha küçük olacak.
Compton saçılması sırasında meydana gelen olayların incelenmesi için Compton saçılması modeli etkinliğini yapınız. Bu meb kitabından alındığı için biz şu anda böyle bir etkinlik yapamayacağız tabii ki. Örnek bir sorumuz var. Bunu çözelim. Diyor ki Compton olayında şekil 1'deki gibi serbest bir elektrona gönderilen foton elektron ile çarpışınca şekil 2'deki gibi saçılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Gelen fotonun momentumu saçılan fotonun momentumundan büyüktür. Şimdi bir fotonun momentumunu nasıl buluyorduk? P ile gösteriyorduk ve eşittir onun enerjisi bölü ışık hızıydı. Enerjiyi de HF olarak yazabiliriz. HF bölü C olur o zaman denklem. Şimdi neyi soruyor? Gelen fotonun momentumu. Şimdi bakın momentum frekansla doğru orantılı mı? Evet, momentum bakın frekansla doğru orantılı. O zaman hangisinin frekansı daha büyükse, dolayısıyla enerjisi daha büyükse onun momentumu da daha büyük olacak. Ne demiştik? Gelen fotonun enerjisi daha büyük. Çünkü örneğin bu diyelim ki 10 Joule geldi. Örnek veriyoruz 8 Joule buna gitti, 2 Joule buna gitti. Burada enerji kaybolmayacağı için bunun enerjisi bunlara paylaştırıldı. Dolayısıyla gelen fotonun enerjisi daha yüksek olduğu için bunun frekansı, dolayısıyla enerjisi, dolayısıyla da momentumu daha büyüktür. Birinci ifade doğru. Gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansından büyüktür. Evet, frekansla enerji doğru orantılı olduğu için gelen fotonun frekansı daha büyük olacak. Bu da yine doğru. Gelen fotonun dalga boyu saçılan fotonun dalga boyundan büyüktür. Hayır gençler, dalga boyuna göre karşılaştırınca ters orantılıdır. Çünkü enerji ile dalga boyu ters orantılı. HC bölü lambda diyorduk. Burada enerji ile dalga boyu ters orantılı. Gelenin enerjisi daha büyük olduğu için dalga boyu daha küçük olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Cevabımız 1 ve 2'dir. Şimdi Compton ve fotoelektrik olaylarının benzer yönlerine değineceğiz. Kazanımlarda vardı gençler bu. Dolayısıyla bu konuyu iyi bilmemiz gerekiyor. Fotoelektrik olay bundan bir önceki anlattığımız konuydu. Şimdi Compton ve fotoelektrik olayları ışığın dalga doğasının benimsendiği dönemde yapılan ve sonuçları itibarıyla ışığın dalga doğasıyla açıklanamayıp ışığın tanecik doğası tarafından açıklanabilen önemli olaylardandır. Eşik frekansından daha küçük frekansa sahip fotonlardan oluşan ışık demetinin ışık şiddeti arttırılsa da fotoelektrik olayı gözlemlenmez. Evet gençler, buna fotoelektrik konusunda uzun uzun değinmiştik. Fotoelektrik olayın gerçekleşebilmesi için gönderdiğiniz fotonların frekansı en azından eşik frekansına eşit veyahut da onlardan daha büyük olması gerekiyordu. Bu şekilde bu şart sağlanırsa ancak fotoelektrik olay gerçekleşiyor ve oradan elektron sökülmüş oluyordu. Bu durum ışığın dalga doğası tarafından açıklanamaz. Işık dalga ise elektrona aktarılan enerjinin dalganın şiddetine bağlı olması gerekir. Işık şiddeti arttırıldığında dalganın enerjisi artacağından elektron koparması beklenir. Evet gençler, fotoelektrik olay ışığın dalga modeli tarafından açıklanamıyor. Bu ancak tanecik modeli tarafından açıklanabiliyor.
Çünkü burada biz ışığın şiddeti arttırılsa dahi fotoelektrik olay gerçekleşmiyor demiştik. Çünkü ışığın şiddeti demek onun miktarı, yani foton sayısı demek. Eğer o fotonların enerjileri elektron sökmeye yetmiyorsa sen o fotonların sayısını arttırsan da, yani ışığın şiddetini arttırsan da oradan elektron sökemezler. Dolayısıyla fotoelektrik olayı başlatamazlar. İşte dalga modeli bunu açıklayamıyor. Dalga modeline göre eğer ışık dalgalar halinde yayılıyorsa bir elektrona sürekli dalga çarpacak, çarpacak, çarpacak ve bir süre sonra onu sökmesi lazımdı. Fakat bu durum gerçekleşmediği için işte ışığın dalga modeli fotoelektrik olayını açıklamakta yetersiz kalıyor. Burada ışığın tanecik modeli devreye giriyor ve fotoelektrik olayı ışığın tanecik modeli tarafından açıklanıyor. Aynı durum metal yüzeyinden koparılan fotonların maksimum kinetik enerjileri için de geçerlidir. Işık şiddeti arttırıldığında yüzeye düşen foton sayısı artar. Buna bağlı olarak yüzeyi terk eden fotonların sayısı da artar. Ancak fotonların maksimum kinetik enerjilerine bir değişiklik olmaz. Evet, bunu fotoelektrikte uzun uzun işledik. Fotoelektronların, yani kopan elektronlar olmuş oluyor bunlar. Maksimum kinetik enerjileri sadece fotonların frekansının artmasıyla mümkündür. Yani frekansları dolayısıyla enerjileri artarsa o zaman sökülen elektronların kinetik enerjileri de artıyordu. Bunu fotoelektrik konusunda uzun uzun işlemiştik. Fotoelektrik olayında dalga doğasının açıklayamadığı bir noktada fotoelektronların metalden ayrılma sürecidir. Fotonlar metal yüzeyine düştüğü anda yaklaşık 10 üzeri eksi 9 saniye fotoelektronlar metal yüzeyi terk eder. Fotoelektrik olayı gibi, bakın burası işte önemli çünkü aradaki bağlantıyı bilmemiz lazım. Fotoelektrik olayı gibi Compton olayı da ışığın dalga doğası tarafından açıklanamamıştır. Evet, size bir altın cümle. Bu karşınıza yorum soruları olarak gelebilir. Şimdi fotoelektrik olay ve Compton saçılması olayları ışığın tanecik modeliyle açıklanabilir. Dalga modeliyle açıklanamaz. Bunu unutmayalım. Dalga teorisine göre ışık elektromanyetik dalgadır ve enine titreşir. Dalganın elektrik alanının uyguladığı kuvvet nedeniyle elektronlar titreşmelidir. Titreşen elektron ivmeli hareket yapacağından elektromanyetik dalgalar yaymalı ve yayılan dalgaların frekansı ve dalga boyları gelen X ışınının fotonunkine eşit olmalıdır diyor. Fakat bu durum gerçekleşmediği için yine Compton olayını dalga modeliyle açıklayamıyoruz. Compton olayında klasik fizik tarafından açıklanamayan bir diğer noktada saçılan elektronların gelen fotonların doğrultusunda olmayıp bu doğrultu ile belli bir açı yapmasıdır. Yani sanki bir tanecikmiş gibi buradaki fotonlar geliyor. Elektrona çarptıktan sonra foton bir yöne doğru saçılıyor. Elektronsa diğer yöne doğru saçılıyor. Fakat bakın burada dikkat edin şuna. Bu saçılan fotonla gelen foton farklı fotonlar. Yani aynı foton aslında saçılmıyor. Çünkü foton biliyorsunuz bir enerjidir. Enerji olduğu için elektrona çarptıktan sonra enerjinin bir kısmı elektrona aktarılıyor. Kalan enerjiyle yoluna devam ediyor. Fakat enerjileri değiştiği için artık bunlar aynı olmamış oluyor. Çünkü biliyorsunuz fotonda yani ışıkta enerji önemli. Çünkü enerji demek frekans demek. Frekans değişince ışığın mesela rengi dahi değişiyor. Biliyorsunuz çünkü spektrumda, ışık spektrumunda Orada kırmızıdan başlayıp mora doğru ışığı frekanslarına göre sıralamıştık. Bu arada mor ışığın frekansı en yüksek, kırmızı ışığın frekansı ise daha düşüktü. Örneğin diyelim ki bu mor ışık olarak geldiğinde çarptı. Enerjisinin bir kısmını burada elektrona aktardı. Kendisinin enerjisi azaldı. Dolayısıyla frekansı azalacak. Yani mor olarak gelmişken burada kırmızı olarak bu şekilde yansıyabilir. Dolayısıyla aynı foton değil bunlar. Bunlara dikkat edelim. Zaten aynı olsaydı bunların frekansları, enerjileri, dalga boylarını karşılaştırmak zorunda kalmazdık. Fakat onları karşılaştırdık. Demek ki bunlar aynı foton değilmiş. Foton burada çarptıktan sonra değişime uğruyor. Bunu unutmayalım. Fotoelektrik olayında da Compton olayında da ışık dalga değil tanecik olarak davranmıştır. Her iki olayda da fotonların enerjileri HF ve momentumları HF bölü C olan parçacık olarak değerlendirilmiş ve bu olaylar açıklanmıştır. Bunu da yine unutmayalım. Burada sanki foton bir parçacıkmış, bir tanecikmiş gibi davranmış, bir kütlesi varmış gibi davranarak bu şekilde bir saçılma meydana getirmiştir. Bu olaylar önemli.